Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, hemen bir metin kutusu e, ve döşemelerin isimlendirilmesini yapalım arkadaşlar. Bunun için T enter yapıyoruz. T enter. Hemen bir tane D bir. Çok küçük oldu arkadaşlar. Bunu yaklaşık bir yirmi beş falan yapalım. Biraz daha büyütmekte fayda var. elli yapıyorum. Hatta kalın yapıyorum. Gene küçük geldi gözüme. Şöyle yetmiş beş yapalım. Daha belirgin oldu arkadaşlar. Şimdi bunu C Enter yapıyorum. C Enter. D bir, D bir, D bir şu şekilde balkon, balkon. Şu kısmı isimlendirdikten sonra şu kısımları e, şey yapabiliriz. Simetriğini alabiliriz arkadaşlar. D bir, D D bir. C T R L Enter. D iki, C T R L Enter. D üç, C T R L Enter. Şu şekilde D dört, C T R L Enter. D beş, C T R L Enter. Şurası da arkadaşlar balkonu yapacağız şimdi buraya. B D bir hazır. Yapmam gereken bunları seçip e, metin olarak atamak. Ve atadıktan sonra arkadaşlar mirror yaparak aynısını hazırlamak. Hemen şurada balkonun içinde arkadaşlar basit bir yaklaşık bir nokta bir yani yüz on santim. yüz on santim gittiğimizde arkadaşlar bakın şurası dikkat edin. Kolonun değil kirişin, görebildiniz mi arkadaşlar? Kirişin kenarı. Yani şöyle. Şuradan referans alıyorum bakın. Şu şekilde.
M enter yapıyorum. Şu arkadaşı içeriye kaydırıyorum. Bunu seçiyorum. M enter yapıyorum. Aynısından şu şekilde enter yaptığımızda arkadaşlar şurayı seçememişiz. C T R L Z yapalım arkadaşlar. Seçtim. M enter yaptım. Şununla işim artık kalmadı. Şunlarla bir işim kalmadı artık. Düzeltmelerimizi yaptık. Burayı da şu şekilde asansör boşluğu olarak göstermekte fayda var arkadaşlar. Evet. Kat planı uygulamamızı da tamamlamış olduk arkadaşlar. Burada e, bu bir e, statik kat planıdır. E, döşemeyi görüyoruz. Betonarme kolon, betonarme döşeme, betonarme kirişi görüyoruz arkadaşlar. E, burada kolon isimlendirmeleri, kiriş isimlendirmeleri, e, döşeme isimlendirmeleri e, ve e, statik projede karşımıza çıkacak bir durum. Herhangi bir mimari bir detay yok. Kapı, pencere, tefrişat, e, masa, sandalye e, gibi herhangi bir mahallin ismi de yok. Bakın yani salon, oturma, e, oturma odası, işte mutfak gibi herhangi bir mahallin ismi de yok. Bunun için burada e, bizim e, bu bir statik proje olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani statik projeden alınmış bir çizim örneğidir bu. Peki. Diğer bir uygulamayla diğer bir videoda görüşmek üzere.